Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün sizlerle T Y T'de yetmiş net üstüne çıkmak için neler yapmanız gerekiyor? T Y T'de yetmiş net üstüne çıkartacak önerilerimi vereceğim arkadaşlar size. Benim vereceğim tavsiyelerle, taktiklerle T Y T'de yetmiş net üstüne çıkabilirsiniz. Ama bunun yanında arkadaşlar e, şunu da bilmeniz gerekiyor ki bazı soru tahminlerini izleseniz sizin için iyi olur. Ben sınava doğru arkadaşlar soru tahminleri çekiyorum. Çek, çektiğim soru tahminleri de tutuyor. Bu kanalın eski takipçileri bilirler arkadaşlar. Kanalımda en çok izlenen videolara bakarsanız da hep soru tahminleridir. E, sınava doğru yine soru tahmin videolarım gelecek arkadaşlar. Bunları kaçırmamak için kanalıma abone olmanızı öneririm. Şiddetle öneririm arkadaşlar. Edebiyat için mesela bir video çektim. Oradaki soru tahminim var bir tane. O direkt birebir olarak gelecek. Gelmezse beni bulun arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. E, T Y T'de nasıl yetmiş net üstüne çıkarız? E, bu video işte otuz net olan da, kırk net olan da, elli net, altmış net olan herkes izleyebilir arkadaşlar bu videoyu. E, yetmiş net üstüne çıkmak için bu geri kalan zamanda neler yapmalıyız? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi siz eğer yetmiş net yapamıyorsanız işiniz biraz sıkıntılı demektir arkadaşlar. Nasıl yani sizin çok fazla eksiğiniz var diye düşünmekteyim ben T Y T adına. Ee, şimdi kafanızda arkadaşlar öncelikle basit hesaplar yapabilirsiniz. Yani ben Türkçeden işte Türkçeniz iyidir, matematiğiniz, sosyaliniz, herhangi bir dersiniz iyidir. Türkçeden otuz net yapsam, işte sosyalden on beş, matematikten yirmi, fenden beş net yapsam falan. Bu şekilde kafanızda net hesabı kuruyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu tabii kurmaya devam edin. Buna göre çalışmalarınızı yüklenin. Hani senin eğer matematiğin hakikaten kötüyse yani o zaman Türkçe netin biraz düşüktür ama bunu yükseltebileceğine inanıyorsunuz. Bunun için Türkçe'ye ağırlık verirsin. Yani zayıflıklarınızı ve e, geliştirebileceklerinizi iyi bir şekilde tartıp ölçmenizi istiyorum arkadaşlar. Buna göre çalışmalarınızı şekillendirmenizi istiyorum. Öncelikle hangi derste iyi, hangi derste kötü olduğunuzu bilin. Bunu kendinize bir sorun. Ya ben matematikte belki kötüsündür. Ya zaten her dersin iyi değildir T Y T'de yetmiş net üstüne çıkamadıysan. Ama kendine şu soruyu soracaksın. Ya ben matematik şu an yapamıyorum. Ben çalışsam yapar mıyım? Ya mesela geometriyi hiç anlamıyorsundur, tamam mı? E geride kalmış şurada zaten e, bir ay yirmi beş gün bir süren kalmış, tamam mı? Hani e, bu saatten sonra çalışmasan ne olur, anladın mı geometriye? Geometriye çalışan üç beş problem daha çözersin. Geometriyi en baştan anlamaya çalışana daha çok net getirir o zaman. bir iki net bile fazla getirirse senin için kârdır. Bu şekilde düşünün arkadaşlar. O yüzden eksikliklerinizi güzel bir şekilde tartın. Bundan sonra hala test kitabı çözmeli miyiz? Deneme için ne yapmalıyız? Tabii ki deneme çözün arkadaşlar. Ee, ama çok fazla çözmeyin. Hani siz şu anda e, bu şekildeyse tabii sınava iki hafta kala sürekli deneme çözersiniz. Her gün deneme çözersiniz ama ondan önce şu anda mesela haftada bir, bir iki tane deneme çözün bence. Çünkü konu eksiğiniz var. Bu konu eksikleri nasıl tamamlayacağız? Haftada iki deneme çözünüz, tamam mı? Geri kalan zamanda nasıl T Y T netimizi arttıracağız peki? O zaman onu da söyle diyeceksiniz. Ee, dedim matematik branşlarını da eklemeyi unutmayın arkadaşlar burada. Hiç branş çözmeden de olmaz. Tabii ki matematik branşta çözüm bunun yanında. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Ee, biz netimizi arttırmak için M E B'in üç adımda diye bir çıkardığı soru bankası var, biliyorsunuz, görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Ee, ben bununla ilgili hatta video da çektim kanalımda, onu da inceleyebilirsiniz. Bunlar e, iyi mi, yararlı mı, çözülmeli mi, nasıl çözülmeli diye. Arkadaşlar bunun T Y T kısımlarını çözmemiz lazım. Bunu Mart'ta yayınladılar arkadaşlar. dokuz Mart olması lazım. M E B bunu yayınladı. Ee, bunun içinde T Y T Türkçesi, sosyali, matematiği, e, feni, her şeysi için arkadaşlar soru bankası çıkardım. Hep bunların amacı ne peki? Biraz daha kısa. Normal soru bankalarına göre çok daha kısa. Yani fasikül gibi arkadaşlar. üç adımda demesinin sebebi de şu. Hani kolay, orta, zor gibi. Zorluk derecesi değişiyor biraz da. Sınav ayarında tamamen hani ben baktım sorular falan. Hep yeni nesil sorular. Baktım hani hakikaten güzel hazırlanmış soruları. Bunu çözebilirsiniz arkadaşlar ama tabii ki şöyle şimdi Türkçe'de paragraf var bilmem kaç tane. Onları çözmene gerek yok tabii ki. Onu, onu bir ayrı tut. Ee, hani burada senin işine yarayacak kısımları çözmen lazım. Eksik olduğun konuları bir belirle bakalım. Eksik olduğun konuları üzerinde çözebilirsin. Ee, ama eğer netin hakikaten düşükse o zaman yani sen mesela elli beş altmış net yapıyorsan eksik olduğun konulardan çözün. Ama daha düşük netlerdeysen yirmi net, otuz net, kırk net gibi o zaman ben hepsini çözmeni öneririm bu T Y T üç adımda soru bankasını. Bunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Buradan açın P D F'lerini. Bunları çıktı alın arkadaşlar ve çözün sınava kadar. Bunu bir kamp şeklinde ayarlayın. Mesela günlük ben diyeyim ki işte iki saat, iki buçuk saat, belki üç saat bu kampa bakacağım. Bunu da ben on günde tamamlayacağım. Bu şekilde kendi kafanızda bir hesap yapmanızı istiyorum. Ben şimdi herkese yönelik bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü ben e, derim ki mesela birine sen dört saat bak, sana sen iki saat bak derim. Bu değişir. O yüzden ben sizi bir şekilde bir kalıba sokmak istemiyorum. Ama bence bu M E B'in üç adımlı soru bankalarını çözün arkadaşlar. Sınava dair direkt deneme sorusu gibi bunların hepsi. Hepsi deneme sorusu gibi yeni nesil sorular, çok güzel sorular. Bunları çözün. Bunlar sizi çokça geliştirecektir. yetmişin üstüne atmak için yani e, size çok fazla net anlamında yukarıya taşıyacaktır arkadaşlar. Bu soru bankaları. Bunları çözmeyi unutmayın o yüzden. Demiştik konu eksiklerimiz var diye. Peki ne yapacağız? En baştan mı her şey çalışacağız? Hayır, çünkü bir ay kaldı. Hani en baştan her şey çalışamayız. Peki bunun için ne yapacağız? Dediğim gibi M E B'in bu soru bankalarını söyledim. Bunun dışında arkadaşlar ben sizden ne yapmanızı istiyorum biliyor musunuz? Biz YouTube üzerinden bütün konuları tekrardan tarayacağız. Peki ne yapacağız? Oturup bütün videoları mı tekrarlayacağız? Hayır, buna vaktiniz yok çünkü. Ne yapacağız arkadaşlar? Çok basit. Full tekrar videoları var arkadaşlar. Full tekrar videolarını izleyeceğiz. Tabii her ders her kanal için farklı. Mesela ben çoğunluk için ya her ders için kullanabileceğiniz ne var? Mesela kampüs kanalım var. Ne oluyor? Mesela iki saat, üç saat her ders için mesela ayırıyor. T Y T biyoloji iki saat mesela tekrar ediyoruz. Açıyorsun bütün biyoloji konularını hızlı hızlı üstünden geçiyor arkadaşlar. Tekrardan sana hatırlatıyor. Sen hani belli bir şekilde çalıştın ettin ama sınavda bunu yapamıyorsun. Başarıyla uygulayamıyorsun. Karıştırıyorsun. Belki bir iki üçlü soru soruyor sana mesela. Sen bir ve iki diyorsun ama aslında üç de varmış. Lan böyle karışıklıklar yaşıyorsun. Bunun önüne geçmek için arkadaşlar tüm konuları hafızamızda tazeleyeceğiz. Bunu nasıl tazeleyeceğiz? Dediğim gibi bu son tekrar videolarıyla arkadaşlar. Bunları full tekrar videolarını izleyeceğiz. Hani isterseniz ufak notlar da alabilirsiniz ama çok çok uzun notlar da çıkarmayın tabii ki. E, çünkü süre anlamında kısıtlısınız. E, çalışma sürenizi de arttırın bu arada yani. Günlük beş saat çalışarak olmaz yani şu anda yetmişin üstüne çıkmak istiyorsan. Hani hakikaten çalış sekiz, dokuz, on, on bir saat ders çalışmanız lazım. E, ne yapın peki? Dediğim gibi kampüs kanalından bu e, son tekrar videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Edebiyat için Salime Hoca var. Özellikle önereceğim. Mesela fiziğiniz eğer çok kötüyse fiziği yani e, ekstra bakmak istiyorsanız hani fizikte Barış'ın falan var böyle biraz daha uzun videolar. Hani çok kötüyse biraz daha uzun videolar izleyin ama eğer normal, orta ya da kötü düzeydeyse o zaman kampüs videolarını izleyebilirsiniz. Full tekrar videolarını izliyoruz arkadaşlar. Bu sayede ne yapıyoruz? Bütün konularımızı tekrar etmiş oluyoruz. Bundan sonra ne yapacağız peki? Tüm konularımızı tazeledik. M E B'nin üç adımda kitabını da çözdük. T Y T adına biz arkadaşlar kendimizi çok güçlendirdik. Her şeyimizi tazeledik. Bir de arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Siz çalıştığınız konulara işte test kitabı çözdünüz. Belki not, not çıkardınız. Tekrar.
Tamam mı arkadaşlar? Tekrar lazım. Ee, tekrar neden lazım peki? Şundan dolayı lazım arkadaşlar. Ee, sizler tekrar etme, etmediğiniz şeyler sizin unutulur. Çoğunuzun ben tahmin ediyorum ki sürekli düzenli bir çalışması olmamıştır. Hani e, aylar boyu hiç bozulmadan, kesilmeden devam eden bir çalışmanız olmamıştır. E, bunun için arkadaşlar unut, ara verdiğiniz kısımlarda mesela unutkanlıklar, yapamamazlıklar, işte performans düşmeleri bunlar olabiliyor. E, bunun önüne geçmek için arkadaşlar önceki yapamadığınız şeylere dönelim. E, tekrar bloklar oluşturun kendinize. Mesela açın test kitabınızdan matematik, T Y T matematik test kitabım vardı mesela. Oradan yapamadığın sorulara git bir dön bak. Problemler mesela yapamazsın, video çözümünü izlemişsin, altına not almışsın mesela. Kapat orayı, bir çözmeyi dene bakalım, çözebiliyor musun? Bunlar çok önemli arkadaşlar. Hani hep her soruyu çözemeyeceksin. Moralini bozma. E, bu soruları güzel bir şekilde öğrenmeye bak. Test kitaplarını, denemelerini, şimdiye kadar çözdüğün denemeleri al bir aç bakalım. Bir tekrardan o yapamadığın soruları dön. Çözebilecek misin? Bunları falan yapalım arkadaşlar. Bu tekrar çalışması da çok önemli. Gelelim dördüncü maddemize, denemeler arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla e, bu şey, bu çalışmaları yaptıktan sonra deneme sayınızı arttırmanızı istiyorum. Bunları yapana kadar minimal düzeyde tutun. Çok çok tutmayın. E, ama sıfıra da çekmeyin. Sıfıra çekerseniz de bu sefer de e, unutursunuz yani çözmeyi. E, performansınız düşer, atikliğiniz azalır, çevikliğiniz azalır. Ne yapın mesela şu anda mesela bu hafta izliyorsan bu videoyu benim attığım hafta bu hafta iki tane çöz, bir sonraki hafta üç tane çöz, sonraki hafta dört tane çöz falan. Bu şekilde arttır T Y T deneme sayını. E, ne yapacağız peki? T Y T denemelerini çözerken arkadaşlar ben sizin biraz daha sınav anına hazır olmanızı istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar oturduğunuzda e, denemenizi sabahtan çözün. Saat normal sınav kaçta başlıyor? on çeyrekte başlıyor. Saat on çeyrekte oturun arkadaşlar masa başına. Alın kurşun kalem. Kurşun kaleminizi alın, çıkarabiliyorsunuz bir tane optik form çıktısı alın ve bu şekilde çözün. Gerçek sınavmış gibi buna adapte olmanızı istiyorum. Hani siz normalde daha düşük netler yapıyorsanız da kırk net, elli net, altmış net yapıyor olsanız da hani sınav anında normalde yaptığınızdan çok daha yüksek netler yapabilirsiniz. Niye? Çünkü süremiz fazla ve e, hani sınav anını çok büyük bir avantajı çevirebilirsiniz. Sınav farklıdır, gerçek farklıdır arkadaşlar. Gerçek dediğim yani önceki çalışmanız. Ben mesela benim ortalamam doksan beş, doksan altı, doksan sekizden bu, bu şekildeydi sınava girmeden önce. Hani yüz gördüğümde oluyordu ama daha az oluyordu. Hani genelde yüz altıydı, doksan, doksan sekiz netler ama sınavda ben yüz sekiz net yaptım arkadaşlar. Niye? Çünkü o sınav anını doğru kontrol ettim. Sınav anına kadar ben sürekli gerçek sınavmış gibi çözüyordum arkadaşlar. Sabah on çeyrekte masamın başına oturdum, kurşun kalemim, optik formum, her şeyim hazır olurdu. Bu şekilde çalışırdım arkadaşlar. Çözerdim denemelerimi. Denemeleriniz üstüne iyi düşün arkadaşlar. Güzel çözen denemelerinize, bu denemelerinizin analizini çok iyi bir şekilde yapın. Denemelerde yanlış yaptıkça arkadaşlar hangi konu sıkıntı, baktın hiçbir şey anlamadın, tam unutmuşsun o konuyu, aç o kitap hakkında, e, o konu hakkında aç test kitabından soru çöz. Mesela üç adımlardan test çöz, tamam mı? Yani aç, eski konuları tekrar etmekten vesaire çekinme. E, çünkü eksiğin var belli ki. Yanlış yaptıkça dön. Bir de arkadaşlar son olarak bonus olarak bir şey de eklemek istiyorum. E, problem, problemlerinizi de bence yine çözün. T Y T'de hala yetmiş net üzerinde değilseniz problemlerinizde eksik vardır. Yani günlük bir test de olsa bence çözün arkadaşlar. Hani gidip de ben size şu an zaten günde bir buçuk iki saat çözün diyemem çünkü o kadar vaktiniz yoktur ama günlük bir test de olsa arkadaşlar problem çözmeye lütfen özen gösterin. Dediğim gibi sınava kadar tekrar tahmin videoları gelecek, soru tahmin videoları gelecek, farklı özel bilgiler, öneriler videoları gelecek, hileler gelecek arkadaşlar. Onun için kanalıma abone olmayı unutmayın. Y K S iki bin yirmi üçte birlikte çalışmak isterseniz derece hocam nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Ben ve ekibimi inceleyebilirsiniz oradan ne yaptık, ne ettik. E, biz koçluk hizmeti veriyoruz. Koçluk hizmetimizden yararlanmak isterseniz arkadaşlar web sitemizi incelemeyi unutmayın.
Hepinizi seviyorum. Sınavda başarılar diliyorum. İnşallah yetmişi de geçer. seksen doksan net yaparsınız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.